Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tasarı üzerinde söz aldım. Gerçekten bu intibak yasasıyla ilgili bunu anlamak, bunu yorumlamak gerçekten çok zor. Sayın Bakanımız intibak yasası diyor, Başbakan intibak yasası diyor. Ama ne yazık ki tasarının içerisinde intibakla ilgili hiçbir kelimenin geçtiğini görmüyoruz. İyi ki 12 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi intibak yasasıyla ilgili emeklilere bir takım vaatlerde bulunmuş. Tahmin ediyorum o 12 Haziran'da yapılan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin intibakla ilgili önerileri Adalet ve Kalkınma Partisi'ni faaliyete geçirmiş ve intibak yasasıyla ilgili hazırlık içerisine girmiş. Ama görüyoruz ki gelen yasanın intibakla hiçbir ilgisi yok. 9 milyon emeklinin yaşadığı bu ülkede intibak adı altında 2 milyar 700 milyonluk bir iyileştirmeden söz ediyorsunuz. Aslında bu iyileştirme emekli olan insanlarımızı kandırma, emekli olan insanlarımızın sosyal yaşam içerisindeki zenginliğine katkı koymamayı getiriyor. Sizler hatırlarsınız, 3. dönem milletvekillerinin hepsi hatırlar. Yeni arkadaşlarımızın hatırlayacağını zannetmiyorum. 2002 yılında acil eylem planınız vardı. Acil eylem planında 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık, 12 aylık önerilerinizi sunup Türkiye'deki yaşayan 70 milyonun üzerindeki insanın sosyal yaşamını nasıl zenginleştireceğinizi anlatıyordunuz. Ama o acil eylem planından şu an açıp okuduğunuzda AKP'li milletvekili arkadaşlarıma, yeni olanlar onu görmemiş olabilir. Okuduğunuzda gerçekten bu intibak yasası gibi ne kadar çok konuda söz vermişsiniz ve hiçbir sözünüzü yerine getirmemişsiniz. Bu ülkede başbakan yardımcıları, başbakan acil eylem planı içerisinde tarımsal alanda üretimi arttırmakla ilgili o günün koşullarında yeşil mazot vaat etmiştiniz. Çok iyi hatırlarsınız. Hatta rakamını bile koymuştunuz. 600 liraya tarım kesiminde çalışan insanlara yeşil mazot verecektiniz. ÖTV'si, KDV'si kaldırılmış ilaçtan, gübreden söz ediyordunuz. Doğruydu söyledikleriniz. Çünkü üretimi arttırmak gerekliydi. Eğer Türkiye'de üretim artmaz ise, Türkiye'de üretimi arttıramaz isek, 74 milyonun sosyal yaşamına zenginlik koymak da mümkün değildir. Şimdi onun arkasından 600 liralık mazot gitti. Çiftçi 4000 liralık mazotla uğraşıyor. Televizyonlara çıktınız. Sayın Başbakan o günkü genel başkanımızla çıktığı tartışmada iktidara gelir isek, hangimiz gelir isek emeğiyle, alın teriyle geçinen, emeğin ve alın terinin karşılığı olan asgari ücretten vergi alınmayacağını söylemişti. Ama ne yazık ki 2002'de iktidara gelen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugün başbakanlık yapan Sayın Tayyip Erdoğan, asgari ücretten vergi almamayı bırakın, asgari ücretle geçinenin üzerine birçok vergiyi eklemiştir. Değerli arkadaşlarım, bu bir kandırmacadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği intibak yasası değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği intibak yasası 25 yılını bu ülkenin gelişmesine, bu ülkenin kalkınmasına, bu ülkenin refahına harcamış, emeğini ve alın terini dökmüş emeklilerin daha fazla pay alabilmesini içeren bir kanun teklifiydi. Burada vereceğimiz, dağıtacağımız rakam emeklilere 2 milyar 700 milyon değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dağıtacağı 11 katrilyon veya bugünkü parayla en az 12-13 milyar paradır. Bu emekliler de bunu hak etmektedir. Bazen şunu söylüyorsunuz, o acil eylem planı içerisinde de var. O acil eylem planının içerisinde sizin vaat ettiklerinizin, bugüne kadar söylediklerinizin hiçbirisini emeğiyle ve alın teriyle geçinen insanlar alamamışlardır. 12 Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyledikleri bellidir. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediğine vatandaşlarımız inanmaya başlamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında intibak yasası böyle olmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında emekliler en az 1 milyarın üzerinde para alacaklar. Eğer bunun kaynağı nereden diye soruyor iseniz ilk önce başbakana soracaksınız. Sayın milletvekilim diyor ki izleyenler duymuyordur, parayı nereden buluyor diyor. Cevabını vereyim. Bu vatandaş İstanbul'da 100 milyarın üzerinde, 100 milyar doların üzerinde mega proje diye açıkladığınız İstanbul'un ortasından geçireceğiniz kanala parayı nereden buluyorsunuz diye sormuyor da Türkiye'nin bütün varlıklarını, Cumhuriyet'in bütün değerlerini sattınız. O sattıklarınızdan emekliye, işçiye, köylüye biraz vermeniz doğru değil midir? Sattıklarınızın hepsi Cumhuriyet tarihinde yapılmış olanlardır. Şimdi 2B yasasıyla yine para toplayacaksınız. Peki bu 2B yasasıyla, yani vasfını yitirmiş orman arazileriyle ilgili emeklilerin, işçilerin, bu ülkede yaşayan çiftçilerin Orada payı yok mudur? O satacağınız rakamının ne olacağını kestiremediğimiz, ne kadar para toplayacağınız belli olmayan bu paralardan emekliye, işçiye, köylüye vermeniz gerekli değil mi? Aile sigortasını söyledik. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hani hepinizin söylediği bir şey var. Bir elin verdiğini bir el görmeyecek. Sizin verdiğinizi sokaktaki insanlar görüyor. Mahalledeki insanlar görüyor. Getiriyorsunuz Fatma teyzenin evinin önüne 10 torba kömür atıyorsunuz. Bu nasıl bir elin verdiğini bir elin görmemesi? O insanın itibarıyla oynamaya hakkınız var mı? Şimdi bundan sonra aile sigortasını da getireceksiniz. Getirmek zorundasınız. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dağıttığı önemli değil. Devlet anlayışıyla dağıtılmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği budur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Fatma teyzenin evine 10 torba kömür atılmayacaktır. Onun haysiyetiyle, şerefiyle oynanmayacaktır. Onun fakirliğinin bütün mahalleye gösterimi yapılmayacaktır. Fatma teyzenin evine 600 lira, 700 lira yatırılacaktır bankaya. Fatma teyze gitsin bankadan alsın 600 lirasını. Ayşe teyze 600 lirasını alsın. Nerede harcayacağını kendisi bilsin. Ama il başkanlarınız, ilçe başkanlarınız mahalledeki insanların isimlerini belirleyerek o kömürler dağıtılıyor. Benim sevgili vatandaşlarımın, sevgili yurttaşlarımın, Türkiye'deki yaşayan insanlarımızın onurlu ve gururlu bir tarafı vardır. Ne alırsa alsın karşılığını vermek ister. AKP'nin kömürüne bile karşılık vermek ister. Hiçbir şeyi yoksa ölmüşlerine bir Fatiha okur. Veya işte sizin anladığınız, sizin düşüncenizdeki olan o kömürlerin karşılığında oy almayla ilgili o Fatma teyzenin oyuna sahip çıkıyorsunuz. Bizim iktidarımızda bu olmayacak. Bizim iktidarımızda aile sigortasıyla, bankaya yatan parayla ister torununa ayakkabı alsın, ister geline manto alsın, isterse kömür alsın. Onun kararını o versin. Sosyal devlet anlayışı budur. Bu intibakla 10 lira, 20 lira, 50 lira, 70 lira, 100 lira gibi paralar ile bu ülkede 25 yılını doldurmuş. 25 yıl sonra artık rahat edeceğim, yıllarımın sonunu rahat geçireceğim diyen emeklinin verdiğiniz para hiçbir işini görmez. Bu intibak yasası değildir. Bu kandırma yasasıdır. Bununla insanları kandırıyorsunuz. Bununla insanların harcamalarını sosyal yaşam içerisinde rahat etmelerini sağlamak mümkün değildir. Ama ne verirseniz verin, kaç para verirseniz verin, her aldıkları helaldir. 1 lira da verseniz helaldir, 100 lira da verseniz helaldir. Emeklilerin alacağı maaşta asla aykırı oy kullanmayız. Bu tasarıya da 10 lirayla, 20 lirayla, 50 lirayla, 100 lirayla 9,5 milyon emeklinin içerisinde 2 milyon emeklinin alacağı paraya da evet diyeceğiz. Bu konuda da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Emekliler, emeğiyle geçinen insanlar bizim baş tacımızdır.